L G B T artı ve translarla ilgili iki bin yirmi iki yılında dört bin dört yüz doksan dört haber, iki bin yirmi üç yılında ise yedi bin beş yüz altmış yedi haber incelendi. iki bin yirmi üç yılında incelenen haber sayısında iki bin yirmi ikiye göre yüzde altmış sekizlik bir artış gözlemlendi. iki bin yirmi ikideki L G B T artı ve translarla ilgili tüm haberler içerisinde haberlerin yüzde yetmiş biri homofobik, yüzde kırk üçü transfobik olarak kaydedildi. iki bin yirmi üçte ise haberlerin yüzde yetmiş üçü homofobik, yüzde otuz ikisi transfobikti. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında taranan haberlerde en çok işlenen konu politika, hükümet oldu. Politika hükümet konusu iki bin yirmi iki yılındaki haberlerin yüzde kırk yedi nokta üçü iken iki bin yirmi üç yılında yüzde yetmiş iki nokta üçü oldu. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe ayrımcı, stigmatize edici, ötekileştiren ifadelerin kullanımında yüzde yetmiş yedi oranında artış oldu. Bunlar arasında sapkın, sapık, marjinal, terörist, hastalık, günah, ahlaksız, suçlu, propaganda, lobi, dayatma gibi ifadeler yer alıyor. Nefret söylemindeki bu oranlar ve bir yıldaki artış, L G B T artıların yaşadığı hak ihlallerinin yaygınlığını ve derinliğini gözler önüne seriyor. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılında en çok nefret söylemi üreten haber sitesi Yeni Akit oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üçte iki bin yirmi iki yılına göre yüzde üç yüz elli daha fazla nefret söylemi üretti. L G B T artı ve translarla ilgili en çok haber üreten ilk yirmi gazeteden sadece üçü hak odaklı bir habercilik yaptı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte Yeni Akit, Yeni Şafak ve Aydınlık, L G B T artı ve transları hedef gösterme ve nefret üretme konusunda öne çıktı. Daha fazlası pembe hayat nokta org'da.